Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Fiat Bravo. Aracımıza akıllı debriyaj montajını bitirdik. Kalibrasyon ayarları ve sık sorulan sorularımızı cevaplayalım.
Bahar Usta, akıllı debriyajda kalibrasyon ayarı nasıl yapılıyor?
Araç içerisinde gösterelim Arif. Öncelikle herhangi bir pedala basmadan kontağımızı açıyoruz. Ve gaz pedalının dibine kadar basıp gaz, fren, gaz, fren, gaz, gaz. Ekranımıza bir çizgi yanıyor. Ayağımız frende, bekliyoruz. İki çizgi yandı. Aracımızı çalıştırıyoruz. Ve birinci vites uyarısı gelene kadar bekliyoruz. Birinci vites uyarısı geldikten sonra aracımızı bire takıp ayağımızı frenden çekip basıyoruz. Biri hafızaya alıyor. İkiye takıyoruz. Ayağımızı frenden çekip basıyoruz. Üçe takıyoruz. Ayağımızı frenden çekip basıyoruz. Dörde alıyoruz. Ayağımızı frenden çekip basıyoruz. Beşe alıyoruz. Ayağımızı frenden çekip basıyoruz. Sonra geri vites veriyor. Aracımızı geri vitese takıyoruz. Ayağımızı frenden çekip bastık ve üç çizgi yandı. Aracımızı bire taktık ve kavrama noktasını ayarlayacak. Ve böylelikle aracımız kalibrasyonu tamamlamış oldu.
Bahar Usta, akıllı debriyaj sistemini istediğimiz zaman kapatıp açabiliyor muyuz?
Tabii ki Arif, iki işlemle sistemimizi pasif konuma alabiliyoruz. Onları içerisinde gösterelim. Öncelikle araç içerisindeki tuşumuzu kapatıyoruz. Sıfır konumumuzu aldık. Kaputumuzu açıyoruz. Kaput içerisindeki vanamızı ters yönümüze çevirdiğimiz zaman sistemimiz şu anda pasif konuma geçti Arif.
Peki aktif etmek istediğimiz zaman ne yapıyoruz?
Aktif etmek istediğimiz zaman da Arif, şu anki yaptığımız işlemin tam tersini yapıyoruz. Öncelikle vanamızı ters konuma çeviriyoruz. Sonra tuşumuzu açıyoruz. Tuşumuzu açıyoruz. Aracımızı çalıştırıyoruz. Sistem aktif olmuş oluyor.
Bahar Usta, akıllı debriyajda herhangi bir ayar butonumuz veya ayarımız var mıdır?
Tabii ki Arif, araç içerisinde kontrol panelimiz var. Buradan farklı farklı ayarlar yapabiliyoruz. Onları içerisinde gösterelim. Aracımız boşta, ayağımız frende. Aracımızı çalıştırıyoruz. Çalıştırdık. Şu an burada her viteste bir işlemimiz var Arif. Aracı birinci vitese takarsak burada küçük ekranımız var, butonumuz var. Bu butona bastığımızda araç hızlı kalibrasyon yapar. Bu şekilde hızlı versiyonu vitesleri tanıtmadan direktman kalibrasyonu ayarları, kavrama noktasını hızlı bir şekilde ayarlar.
Az önce yaptığımız kalibrasyonun hızlı versiyonu.
Diğer bir ayar kısmı da aracı ikiye takıyoruz. Buradaki butona bastığımızda burada sürüş konfor modlarımız vardır. Araç sahibinin veya farklı farklı kullanıcılar araca göre daha konforlu bir sürüş haline getirir. Burada farklı farklı modlarımız var. Bu şekilde. Üçüncü vitese taktığımızda kavrama noktasını elli beşe ayarlamıştı. Burada kavrama noktasını düşürerek aracın daha hızlı kalkmasını ayarlayabiliriz. Ve dörtte taktığımız zaman da dörtte de düşürdüğümüz kavrama noktasını yükseltebiliriz. Burada aracın kalkış hızıyla alakalı kavrama noktasını değiştiriyor. Son olarak da geri vites. Geri vitesi taktığımızda ekranımızın sesini keser. Bu şekilde ekranımız sessiz konuma gelir. Tekrar tuşa bastığımızda ekranımızın sesi gelir.
Bütün bu işlemleri ayağımız frendeyken yapıyoruz değil mi?
Tabii ki ayağımız frende dururken yapıyoruz. Seyir halinde yapmamamız lazım.
Bahri Usta, akıllı debriyaj sistemi aracımızın baskı balatasına veya şanzımanına herhangi bir zarar verir mi?
Kesinlikle hiçbir zarar vermez Arif. Hatta bazı kullanıcılara göre daha ömrünü uzatır. Çünkü debriyaja baskı uygulamaz. Baskı uygulamadığı için de debriyajın ömrünü uzatır.
Peki akıllı debriyaj sisteminde bazen göstergesinde rakamlar görüyoruz.
Evet.
Bunun sebebi nedir?
Bizim kontrol panelimizde farklı farklı arıza kodları çıkabilir, çift haneli. Bu tarz arıza kodları çıktığı zaman en yakın akıllı debriyaj servisine gidip sistemimizi göstermemiz gerekiyor. Fiat Bravo aracımızın akıllı debriyaj sisteminin kalibrasyon ayarları ve sık sorulan sorularımızı cevapladık. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.